Merhaba arkadaşlar, biz önce Nehir'le aç tırtıl hikayesini dinledik. Şimdi biz de bir aç tırtıl yapacağız. Hadi bakalım Nehir'cim. Tuvalet rulolarından hazırladığımız halkaları peş peşe yapıştırdık. Bir tırtıl oluşturduk. Nehir de şimdi bu tırtılı boyayacak. Hadi bakalım. Anneciğim, boyayla bu halkaları içini boyayacağız, tamam mı?
Tamam.
İstediğin renge boyayabilirsin.
Böyle mi?
İçini tamamen boyayabilirsin. Ki rengarenk olsun. Onu değil bebeğim, beyaz kısmı boyayacağız.
Burayı.
Hı hı. Boya bakalım. Aferin sana.
Ay biraz değil.
Değebilir, değebilir. Hiç önemli değil. Yanlara değebilir.
Şunu pembeyi alacağım.
Ha bakalım.
Tamam. Şimdi kısmını boyuyoruz. Kısmını boyayacak. Şimdi şöyle her tarafı boyuyorum anne.
Hı hı.
Şu kısmını da boyayayım.
Aferin sana.
Aa, oraya da anne boyayayım mı?
Boya. İstersen başka renk boya ama aya. Orayı.
Tamam. Kırmızı oldu. Şimdi bunu şöyle yapmamız gerekiyor. Ay anne yanlışlıkla değdi. Şimdi çalkala çalkala çalkala.
Peki Nehir, bu tırtıl neler yemişti? Hatırlıyor musun? Pazartesi günü kocaman bir tane
Armut.
Hayır, elma yemişti.
Elma.
Elma. Sonra iki tane kocaman armut.
Muz yedi.
Evet. Üçüncü gün çarşamba günü ne yedi? Erik yedi.
Erik.
Evet. Perşembe günü ne yemişti?
Babaannem hep bana erik vermişti. Ben erik çok seviyorum.
Aferin sana, çok sağlıklı.
Kiraz da çok seviyorum.
Aferin benim kızıma. Sen bir yandan boyayabilirsin. Bir yandan sohbetimizi edebiliriz. Peki Cuma günü hatırlıyor musun ne yemişti?
Ne?
Perşembe günü çilek.
Çilek.
Cuma günü
Cuma günü
portakaldı galiba. Çok net hatırlayamadım.
portakal.
Ay.
Bir şey olmaz. Devam et bakalım. Sileriz orayı anneciğim.
Masama da gelmiş.
Olsun, sileriz. Boya bakalım.
Ben bir şey yapayım.
Hı hı. Ben orayı sileyim, kolum değmesin.
Tamam.
Tamam.
Şimdi bunu şuraya koyayım. Tamam.
Çok güzel oldu.
Tamam.
O ne renk?
Kahverengi.
Kahverengi mi?
Gafur. Aynı gafura benziyor.
<laughs>
Kahverengi.
Evet. Bu tırtıl yedi, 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 yedi.
Kuruladık.
Sonra karnı çok ağrıdı.
Evet anne.
Karnı ağrıyınca ne yaptı? Taptaze, yemyeşil bir yaprak yedi, değil mi?
Evet.
Sonra karnının ağrısı geçti ve tombiş bir tırtıl oldu. Sonra uykusu geldi. Uyudu. Bir kozaya sarılmıştı, değil mi?
Hı hı.
Onun diğer adı da Pupa. Kozaya sarıldı. Kozadan sonra Nehir uyanınca ne olmuştu ki bu tırtıl? Hatırlıyor musun? Ne olmuştu? Neydi? Ne olmuştu?
Kelebek.
Evet. Şimdi kelebekle yapacağız. Tırtılımız bitti. Çok güzel boyadık. Ayaklarını yaptık. Antenlerini yaptık. Şimdi kelebeği yapma zamanı.
Fırçamı alayım.
Tırtılımız kozadan çıktıktan sonra kelebek olmuştu.
Bitti.
Şimdi kelebeğimizin kanatlarını boyayacağız. Boya bakalım.
Boyuyorum.
Nehir'cim, kelebeğin bir kanadı ne renkse diğer kanadı da aynı renk olur, biliyor musun? Yani burası morsa burası da mor olmalı. Ben sana kelebek resimleri gösteririm etkinlikten sonra, tamam mı?
Tamam.
Tek kanadımız kaldı. Bunu ne renk boyamamız gerekir o zaman?
Kırmızı.
Aferin sana.
Anne sonra bu bitince yüz boyası yapalım mı?
Bakarız.
Ama yüzümüzü boyayacağız.
Evet, neyle boyayacağız?
Neyle boyayacağız?
Yüz boyası aldığımız zaman boyarız biraz, olur mu?
Olur.
Tamam.
Şurası.
Tırtılımızı ve kelebeğimizi boyadık. Şimdi kelebeğin ve tırtılın yanına istediğiniz gibi çiçekler, resimler yapabilirsiniz.